Evet sevgili dostlar, pusulamız bugün Dadaşlar Diyarı Erzurum'u gösteriyor. Şu anda Erzurum'da Palandöken kayak tesislerindeyiz. Bakalım bizleri neler bekliyor. Hadi bakalım gezimize başlayabiliriz. Evet sevgili dostlar, şu anda Erzurum Kongresi'nin e, toplandığı binanın önündeyiz. E, hadi bakalım içeriye gezimize devam edelim. Şu anda atamızın Erzurum Kongresi'ni topladığı yerdeyiz ve atamızın masasındayız şu anda. Bu bizim için büyük bir onur.
Umarım sizler de burayı gelip gezip görürsünüz. O zor şartlarda düşmanın yurdu işgal ettiği dönemlerde atamız buraya gelmiş ve yurdu kurtarmak için burada bir kongre toplamış ve Anadolu'nun, memleketin her tarafından mebuslar buraya gelip e, bu sıralarda oturmuşlar ve bir kongre yapmışlar. Evet, gezimize devam edelim. Evet sevgili dostlar, Atatürk'ün kendi el yazıları ile onuncu yıl nutkunun aslını şu anda görmektesiniz. Yani bunları görmek gerçekten olağanüstü bir duygu. Kendimi şanslı hissediyorum.
Evet, şu anda e, Taşhan'dayız. Taşhan'da Oltu taşından e, yapılan hediyelik eşyalar satılmakta. E, buradan Erzurum'a geliyorsanız dostlarınıza, eşinize, arkadaşlarınıza buradan hediyelik eşya alabilirsiniz. Şu anda Yakutiye Medresesi'nin önündeyiz sevgili dostlar. Yakutiye, e, İlhanlı Sultanı Olcayto döneminde e, Gazan Han ve Bolugan e, Hatun adına Hoca Yakut Gazani tarafından bin üç yüz on yılında e, yaptırılmıştır.
Evet, şu anda Oltu Çağ Kebabı'ndayız. Himmet Usta bize cağ kebabı kesiyor. Evet. Ustam, bu kuzu etinden mi yapılıyor?
Evet abi, kuzu etinden yapılır.
Kaç yıllık ustasınız?
doksan ikiden beri.
doksan ikiden beri. Evet. Püf noktası nedir peki ustam bunun?
Hocam bunun sinirlerini, kuzu etini temizliyorsun. Akşam da terbiyeye vuruyoruz. Bir gün terbiyede kaldıktan sonra ertesi gün kakıyoruz. Bunun özelliği zaten kuzu etinin olması. Bu aralarında görünen kuyruk yağı değil. Bilmeyenler diyorlar ki kuyruk yağıdır. Bunlar kaburga yağları. Koyunun kaburgaları var. Onlar lezzeti veren de bu zaten. Buna sığır eti kattın mı lezzetini bozar. Bunlar nasıl? Kemikten zaten sıyırma sıyırıyorlar ya. Bunlar kemikten. Bu koyun etinin sırrı hocam. Ee, mesela bunu keçi etinden yapsan daha lezzetli.
Evet.
Ama keçi şu anda mümkünatı yoktur. Yani koyunu zor bulabiliyoruz. Bunlar e, otladığı için dağda bayırda bunların lezzeti ondan iyi oluyor. Yoksa ki besi hayvanı yapsan, mesela batıdaki besi hayvanı var ya koyunlar.
Evet.
Onlardan lezzet olmaz.
İsmini bu küçük şişlerden alıyor değil mi?
Evet, zağ bunlar, şiş bu.
Evet.
Normal zağ kebabı zaten zağ bundan alıyor. Zağ.
Daha sonra bunu ikinci kez pişiriyorsunuz değil mi?
Tabii ki.
Pişirmeye tabi tutuyorsunuz.
Şimdi burada pişiriyoruz altın üstüne. Biz böyle tatar yeriz de.
Onu da gösterebilir misiniz nasıl?
Şimdi böyle atıyorsun üstünü. Üstü altı kızarmış olanları böyle atıyorsun. Burada kızarıyor. Kızardıkta tabii ki.
Ekstradan pişiriyor. Evet.
Ama Erzurumlar genellikle böyle tatar yer. Altı şey, üstü az bir şey pişir.
Evet, anladım. Evet. Ee, Himmet Usta'nın mekanında oldukça uygun fiyata e, cağ kebabını yiyebilirsiniz. Hatta en uygun yer olduğunu da söyleyebilir miyiz Himmet Usta'nın?
Evet hocam, evet. Evet.
Evet.
Erzurum'da en uygun yukarı mumcuda Cağ, Cağ kebap, Himmet Usta. Lezzet burada. Etin lezzete dönüştüğü yer burası.
Evet sevgili dostlar, geldik en önemli ana. Şimdi Himmet Usta'nın pişirdiği cağ kebaplarının tadına bakacağız. Evet, bir bakalım nasıl? Evet, muhteşem. Evet sevgili dostlar, bu şekilde yeniliyormuş. Muhteşem gerçekten. Erzurum'a geliyorsanız cağ kebabı yemeden kesinlikle dönmeyin. Ee, adres olarak da Himmet Usta'nı önerebiliriz size. Hakikaten e, lezzetli yapmış. Kendisine teşekkür ediyoruz burada.
Sevgili dostlar, ikinci lezzet durağımız Erzurum'da kadayıf dolması. Erzurum'a gelmişken e, cağ kebabından sonra mutlaka ama mutlaka yemeniz gereken e, şey kadayıf dolmasıdır. E, biz de şimdi kadayıf dolmasını bir tadına bakacağız. Bakalım nasılmış. Evet, muhteşem gerçekten. Sizler de Erzurum'a geliyorsanız mutlaka deneyin derim.
Evet sevgili dostlar, şu an Erzurum Çifte Minareli Medrese'deyiz. Ee, bu medrese on üçüncü yüzyılda yapılmış. Evet, gezimize devam edebiliriz. Buyurun bakalım. Evet, şu anda Osmanlı dönemine ait sancakları görüyorsunuz. Selçuklu döneminde e, sancak hükümdarlığın alameti ve e, ele geçirilen müstahkem yerlerin surlarının üzerine dikilen bir alamet olarak kullanılmıştır.
Sizlerin de gördüğü üzere şu anda kar başlamış durumda. Kar çiseliyor. Güneşli bir havada başladık. Önce rüzgar, sonrasında ise gördüğünüz gibi kar başlamış durumda. Evet, gördüğünüz gibi kar şiddetini oldukça arttırmış durumda sevgili dostlar. Erzurum'daki gezimiz gerçekten oldukça <laughs> maceralı geçiyor. Güneşli bir havada başladık, rüzgarla devam ettik ve şu anda da inanılır gibi değil, kar karla <laughs> devam ediyoruz. Evet, bugünlük de e, bizden bu kadar. Bir başka gezi programında görüşmek dileğiyle hoşça kalın sevgili dostlar.